Selamlar herkese. Bugün geçtiğimiz günlerde çıkan Enis Kirazoğlu'nun oyunu Anomaly Agent'ı inceleyeceğiz. Beni son zamanlarda takip aldıysanız genelde Elden Ring Challenge videoları attığımı görmüşsünüzdür. Merak etmeyin, challenge videoları gelmeye devam edecek. Ancak arada böyle oynadığım oyunların incelemelerini de yapacağım. Haberiniz olsun. Bu tarz oyunları ve challenge videolarını Twitch'te canlı yayında oynamaktayım. Oradan da beni takip ederseniz sevinirim. Şimdi videonun asıl konusuna gelelim. Anomaly Agent piksel grafiklere sahip olan cyberpunk temalı side scroll bir aksiyon macera oyunu. Oyunda adından da anlaşılacağı üzere bir anomali ajanıyız. Görevimiz zamanın kırılmasına yol açan anomalileri yok edip düzeni tekrardan sağlamak. yedi sekiz saatlik bir oynanış süresi sunan yapımda hikayenin oyuncuya aktarılış biçimi okuduğunuz metinlerden ve diyaloglardan oluyor. Yani öyle sağda solda bir dosya buldum okuyayım da ne oluyormuş bu evrende anlayayım gibi bir durum yok. Oyunda ilerledikçe hikayeye dair daha fazla bilgi öğreniyorsunuz ve açıkçası bu hikaye bende merak uyandırdı. Yer yer beni sinir eden yapısıyla bir zorlasa da hikayenin ilgi çekiciliği beni biraz daha biraz daha diyerek oynamaya itti. Hikayeye doğrudan etki edemiyorsunuz bu arada. Yani olacak şeyler yine oluyor. Siz bir diyalog seçtiniz diye yanlış ya da doğru seçeneği seçmiş olmuyorsunuz. Sadece en sonda oyun size bir seçenek sunuyor ve bu da oyunu iki sona bölüyor. Yani iki sona kesin bölüyor da üçüncü sonu var mı bilmiyorum. Hikayede diyaloglarla birlikte sizin de cevap vermeniz isteniyor. Bu diyaloglara cevap vererek mutlu ya da üzgün maske kazanıyorsunuz. Yani eğer konuştuğunuz kişi irite edici ya da aşağılayıcı bir şey söylerseniz onda üzgünlük duygusunu yaratıyorsunuz. Bu da size bir adet üzgün maske sağlıyor. Ya da onun huyuna gidip güzel bir diyaloğu seçerseniz mutlu maske kazanıyorsunuz. Kazandığınız bu maskeleri marketten beş mutlu maske bir adet can tüpüne ya da üç üzgün maske üç yüz paraya dönüştürebiliyorsunuz. Bu da sizin bir sonraki market karşılaşmanızda hangi seçeneği seçmek isteyeceğinize göre verdiğiniz cevapları etkiliyor. Mesela kazandığım parayla sekiz yüz gold'luk bir güçlendirme satın almak istiyorum. Ama bende beş yüz var. Bir sonraki markete kadar sürekli kaba diyalogları seçiyorum ki üzgün maskem biriksin ve onu dönüştürebileyim. Mantık bu şekilde işliyor. Üstelik güçlendirmeler de oldukça basit dizayn edilmiş. Kafa karıştıracak bu ne yapıyor diye düşünebileceğiniz bir güçlendirme yok. Böyle oyunlarda açıklık ve anlaşılabilirlik önemli. Çünkü boşuna para harcamak istemiyorsunuz işinize yaramayacak bir güçlendirmeye. O yüzden bu maske mekaniği benim oldukça hoşuma gitti. Özellikle diyaloglarla ihtiyacımıza uygun seçeneği seçme makarasını bayağı bir sevdim. Şimdi biraz oynanış kısmından bahsedelim. Oynanış tarafında bence oyun akıyor ama hızlı oynamaya elverişli bir yapısı yok gibi geldi bana. Neden böyle diyorum? Şöyle bir örnekle açıklayayım. Şimdi oyunu oynadıkça yeni kombolar öğreniyorsunuz. Öğrendiğiniz kombolardan biri de şu. X, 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 Y. Şimdi boş bir alanda deniyorsunuz, gayet güzel duruyor ve bunu düşmanlar üzerinde de uygulamak istiyorsunuz değil mi? Heh, işte uygulayamıyorsunuz. Neden mi? Çünkü siz iki kere X'e basana kadar başka bir düşman size çoktan saldırmış ve kombonuzu yarıda kesmiş oluyor. Ya ama işte oyunun daha başında söylüyor komboların sıfırlanmıyor, dodge'layıp aslında kombonu devam edebilirsin vesaire diyebilirsiniz. Bir düşmana karşı bu dediğinizi uygulayabilirsiniz. Bosslara karşı da belki uygulayabilirsiniz. Ama kalabalık düşman gruplarına karşı bu neredeyse imkansız. Bazı yerlerde yedi sekiz belki daha fazla düşman oluyor ve hepsini dodge'lamanız çok çok zor. İlla birisi vuruyor.
E siz de aynı yerde defalarca ölünce arkanızda yaslanıp uzak menzilli düşmanların size ateş etmesini bekliyorsunuz ki onu parryleyip mermileri onlara yönlendirebilin. E bu da oyunun akışını çok kırıyor. Bu tarz side scroll oyunlarında biraz hızlı bir oynayış beklersiniz. Bak türü önemli değil oyunun. Metroidvania olur, Souls-like olur, aksiyon macera olur, hiç fark etmez. Side scroll bu oyun sonuçta. Bir dikdörtgenin en köşesinde durup aynı şeyi yirmi yirmi beş kere yapıp düşmanları öldürdüğünüz bir senaryo çok da eğlenceli değil açıkçası. Zorluk açısından zor bir oyun bu arada. Ya da ben belki zor modda oynadığım için öyle hissetmiş de olabilir. Bilemiyorum. Ama zorluğu sizi sinir ediyor. Enis abinin videosunu izledim. Orada şey demiş mesela. Zorluğu size oyunu bıraktırmasını istedik tarzı bir şey söylemiş. Bence oyunu bize bıraktırmamasının nedeni zorluğundan değil. Bundan ziyade oyuna tekrardan çok hızlı dönebilmemiz. Hani bir ölüm sahnesi falan yok. Öldüğünde kayıt noktasından yeniden başla diyorsun ve tak son checkpoint noktasından hemen oyunu devam edebiliyorsun. Yani beş dakika içerisinde elli kere aynı yeri deneyebiliyorsun. O kadar hızlı. O yüzden bence zorluğu bezdirebilir bazı insanlara ama dediğim gibi checkpoint sistemi burayı biraz kurtarıyor. Bir de şu oyunda iframe olmaması beni biraz delirtti. İframe nedir bir öğrenelim. İframe sizin bir animasyona girdiğiniz anda hedef alınamıyor olmanızdır. Yani düşmanlar falan size belli bir hareketi yaptığınızda vuramaz. Anomaly Agent'ta özel yeteneklerimiz var. üç tane. Ve bu özel yeteneklerinizi çoğu zaman tek hedefe atmak yerine kalabalık düşman grupları arasında kullanmak istiyorsunuz ki maksimum verimi alabilin. Ama bunları kullanırken düşmanlar size hala vurabiliyor. Şimdi niye vuramasını istiyorum ben bu yeteneklerimi kullanırken? E çünkü ben hem bu animasyonu girip hem de aynı anda düşmanları dodge'layamam. Oyunu oynayanlar ne düşünür bu konu hakkında bilemem ama bence yüzde bir milyon iframe lazım bu kısma. Bosslardan bahsedecek olursak fena değil diyebilirim. beş altı tane mi ne boss var oyun boyunca karşılaşacağınız. Ve bence en zayıfı da en son boss. Güç anlamında demiyorum bakın, yanlış anlamayın. Boss'un böyle çok bir numarası yok. Yani sürekli aynı şeyleri yapıp duruyor. Çok rahat ezberlenmesi. Yavaş yavaş oynarsanız daha kolay öldürebileceğiniz bir boss tasarımı. on kere girip ölün, on birinci de ezberlersiniz yani. Öyle bir şey. E son boss olunca da bu boss ağızda acı bir tat bırakıyor. Diğer bosslar da çok rahat ezberlenebilir bosslar ama son bu boss yani. Epik bir dövüş beklerdim. Beklerdim de değil ya aslında. Olması gerekiyordu diyeyim. Sonra sanki ben beklentiye giriyormuşum gibi oluyor. Son boss abi bu. Diğer bossların da top kalite değil zaten. Bu boss bari epik olsun. Sadece şu artist boss'u beni hem zorladı hem eğlendirdi, o kadar. Onun dışında da zaten bosslardan çok normal düşmanlar zorladı demiştim. Ve son ama belki de en önemli noktaya değiniyorum hazırsanız. Söyleyeceğim şey çok büyük kritik bir hata mı desem artık ne desem bilemedim. Hatta çoğu kişinin umurunda bile olmayabilir. Ama oyunda D-pad kullanamıyorsunuz hareket etmek için. Evet, bu tarz side scroll bir oyunda D-pad yok. D-pad'in bir işlevi de yok bu arada. Sadece sonlara doğru kılık değiştirmek için aşağıya tıklıyorsunuz, o kadar. Klavye mouse oynuyorsanız size çok bir anlam ifade etmeyebilir bu söylediğim tabi. Ancak üç yüz altmış derece hareket kabiliyeti yok zaten karakterin. dört yönü hareket edebiliyorsun sadece. Koysana sen D-pad'i oyuna. İnanılmaz küçük görünen ama benim kanımca çok büyük bir hata. Bir de küçük bir isteğim var sesimi duyarsanız ola ki. Oyuna kaydet yükle özelliği getirin lütfen. İstediğimiz bölümü istediğimiz zaman oynayabilelim. Benim gibi speedruncılar için önem teşkil eden basit bir istek sadece. Buradan phew phew Games'e duyurulur. Oyunu son birkaç dakikadır yerden yere vuruyor gibi gözükebilirim. Ama sevdim genel yapısını. Çok hoşuma giden yanları da var elbette. Mesela oyunun müzikleri. Ana menü müziğinden tutun son boss'a kadar sesler ve müzikler Oyunun temasıyla, evreniyle, her şeyiyle uyumlu. Yine bu tarz indie oyunlarda müzikler hafızalara kazanan çok önemli etkenlerdir. O yüzden burada iyi bir iş çıkardıklarını söyleyebilirim. Bir başka çok beğendiğim şey ise bossların fazları. Daha doğrusu bosslarda checkpoint olması. Mesela bir boss'un canını yarıya kadar indirdiniz ve boss faz değiştirdi ve ikinci fazda öldünüz. Tekrardan boss'un canını yarıya indirmekle uğraşmıyorsunuz. Faz değişikliklerinde oyun kayıt alıyor ve boss savaşlarında bile siz oyunun son kayıt aldığı yerden başlıyorsunuz. Nitekim zor bir yapıya sahip olan Anomaly Agent için çok hoş bir kolaylık olmuş. Platform mekanikleri ve bulmacalar için ise söyleyebileceğim çok bir şey yok açıkçası. Dümdüz takılmadan rahatlıkla ilerleyebileceğiniz bir oyun olmuş. Ha, platform mekanikleri var burada, yok değil. Bulmacalar da aynı şekilde varlar. Ancak araya serpiştirilmişler. Yani aksiyon aralarında bir soluklanmak için yapılmış öğeler gibi duruyorlar daha çok. Ki benim için bir sorun değil bu öğelerin azlığı. Oyunun temeli de buraya dayanmıyor sonuçta. Gayet yerinde ve yeterli olmuş bence. Öyle oynanmayacak rezalet bir oyun değil. Hatta umarım başarılı olur da daha iyisini yaparlar. Sadece bana pürüzlü gelen noktaların üzerinden büyük harflerle geçmek istedim. O yüzden bu oyuna puanım altı nokta sekiz. Oynamanızı öneririm. Bence çok iyi bir Türk oyunu. Ama önerim de tam böyle sınırda yani. Onu aklınızda bulundurun. Evet, uzun zamandır inceleme videosu yapmamıştım. Vallahi iyi hissettirdi biraz söylenmek, olmamış dediğim noktaları burada bağırmak. Bu sene de güzel oyunlar geliyor. Daha fazlasını yapmak istiyorum. Ama bakalım kaç tanesine erişebileceğiz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek isterseniz katıla üye olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki inceleme veya challenge videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.